Biliyor musun? Benimle bu şekilde konuşman çok hoşuma gidiyor. Daha kötü konuşsana benimle. Ya da dur. Hiçbir şey söyleme. Duş almaya gideceğim. Kese köpük atarken söylersin. Ne dersin? Sevgilini banyoda izlemek ister misin?
Yok canım, az önce televizyonda Susamuru belgeseli izledim, bana yetti o. İlişkimizin neden bu kadar heyecanla devam ettiğini de buldum ben.
Ha.
Galiba ben seni hiç banyo yaparken izlemedim. O da olabilir. Gerçi daha önce hiç banyo yaptım mı onu da bilmiyorum da.
Ey gidey. En son lisedeyken annem yıkamıştı.
Yalan konuşma. Bir kere sen ilkokul mezunusun.
Zaten annem lisedeyken beni en son yıkamıştı anlamında söyledim. Deli çocuk seni. Hadi ben banyoya kaçar. Gelirsin değil mi?
Ha, gelirim.
Anlarsın ya banyo, duş, suların altı.
Hı, anlarım. Ha ha, suların altı ha.
Neler neler, kese köpük.
Hı, pırasaları iyice çıkar. Çıkar pırasaları iyice.
Bir gavat vardır. Bunları daha önce işledik. Bir de alagavat vardır. Alagavat kime denir? Dost gibi görünene, pusuda bekleyip arkadaşının eski sevgilisine yürüyene, onca zamanlar yüzüne gülene, ilk fırsat geldiğinde de birbirini götürene alagavat denir. Azınlık değiliz biliyorum. Bu durumdan çok çektiniz. Çok çektik, çok çektiler. Alagavat olmayın arkadaşlar. Hadi gavatlık zaten kimseye yakışmıyor ama bu çağda, bu devirde 3-5 tane arkadaşınız varsa insan mı kalmadı be? Gidin başkasıyla takılın. Gidin başkasına yürüyün. Şunu netleyelim arkadaşlar. Arkadaşın eksinden sana yar olmaz arkadaşım. Sonra bak arkandan alagavat derler. Yapmayın. Kendinizi mi tutamıyorsunuz? Çocuk musunuz ya arkadaşlar? Konuşacak dünyada insan mı bitti? Milyarlarca insan var. Sana ne arkadaşın eksinden? Sonra size böyle alagavat derler. Bir cahille bir de alagavatla muhabbeti kesin. Bunlar böyle hemen belli olmaz. Pusuda bekledikleri için yüzleri kolay ortaya çıkmaz. Ama çıktı mı onu böyle gösterin, ifşalayın. İşte sen alagavatsın kardeşim. Bu videoda bunun teminatı olsun. Onlara gönderin, paylaşın, etiketleyin. Onlar düşünsün ya. Siz bir yanlış yapmadınız. Siz gavat değilsiniz. Onlar gavat. Hem de alasından.
Aşkım, bana sevgililer gününde ne alacaksın?
Sana sevgililer gününde ne alacağım?
Ne alacaksın?
Ne alacağım?
Aşkım, iyi misin?
Böyle sorduğuna göre ne alacağımı biliyorsun aşkım. Bana da söyle, benim de haberim olsun, ona göre plan yapalım.
Ya odun musun ya?
Odun değilim aşkım. Evliyim. Biz artık evli değil miyiz ya? Niye sevgililer günü kutluyoruz?
Evlenince aşk bitiyor mu?
Bitmiyor. Ama özel günler de bitmiyor. Katlanarak devam ediyor. Evlenmeden önce sevgililer günü, doğum günü, tanışma günü kutluyorduk. Evlendik.
Evlenme, nişan, evlilik teklifi yıl dönümü kutlamaya başladı. Yani aşkım UEFA listesine bile 3 oyuncu ekleyebilmek için 3 oyuncu geri siliyorsun. Bizim özel günler niye böyle? 102 yıllık Cumhuriyet tarihinde bu kadar özel gün yok ya.
Ya alt tarafı bir hediye alacaksın ya.
Tamam nedir?
Ajda.
Aşkım Ajda alt tarafıysa üst tarafı ne?
Birbirimize A ile başlayan hediye alacağız işte.
Tamam sen bana ne alıyorsun?
Atkı.
Adalet alalım bence. Adalet. Ajda'ya atkı dedi ya. Ajda'ya atkı dedi ya.
Sen sonra arkadaşlarınla dışarı çıkmak istersin.
Alalım aşkım. Ajda Pekkan'ı getireyim sana. Su yolu takalım. Beşi bir yerdeler sana kurban olsun aşkım.
Aferin.
Sağ ol.
İki sarhoş mezarlığın duvarına yaslanmış içiyorlarmış. Birden karşıdan bir cenaze görünmüş. Sarhoşlardan biri merak edip gidip sormuş. Nesi vardı? Neden öldü? Bu adam hep içerdi, hep sarhoş gezerdi, ay yaşın biriydi. Cevabı üzerine arkadaşının yanına gidip o da bizim gibi çok içiyormuş der. Korkan iki arkadaş içmeye ara verirler. Biraz sonra başka bir cenaze görünür köşeden. Yine aynı sarhoş merak edip koşar cenazenin yanına ve sorar. Neden öldü? Takdiri ilahi hiç içki içmez, sigara bilmez bir adamdı. Sarhoş koşa koşa arkadaşının yanına gelir. İçelim anasını satayım. İçenle içmeyenin arasında 5 dakika fark var.
Onlar sadece havlarlar, rav rav rav, rav rav rav. Dedim ki her şey bende var, var var var, var var var. Efendim, bestesi ve güftesi LV Bel C5'e ait olan bu müstesna eseri sahibinden dinlemek üzere stüdyomuza bağlanıyoruz. Kendisine sanat musikisine kattığı bu müstesna eser için teşekkürlerimizi arz ediyoruz. İyi havlamalar efendim.
Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.